Kalitenin adresi Joelogy TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere Battlefield 4 Türkçe yama nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videonun ilk 2 dakikası yamayla ilgili olacak. Geri kalan dakikalarda oyun içi görüntüler sunacağım sizlere. O zaman Türkçe yama videomuz şimdi sizlerle. YouTube indirme linklerine uyarı verdiği için linkleri Discord'a çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord linkim mevcut. Oradan Discord kanalıma katılıp Türkçe yamalar kısmından da yamayı indirebilirsiniz. Yamayı indirince böyle RAR'lı bir şekilde inecek. Onu RAR'dan çıkartın. Dosyamız burada. Evet, çift tıklıyoruz dosyamıza. Evet, Türkçe yamamız bu. Şimdi buna çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran açılıyor. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar, biz oyunu tabii ki de orijinal oynamanızı tavsiye ediyoruz. Oyununuz orijinal ise orijini kuruyorsunuz. Eğer değil ise sürümlerine bakarsınız. Sizinkisiyle hangisi uyumlu ise onu yüklersiniz. Benimki orijinal olduğu için orijini tıklıyorum. Evet, burada yama notları var. Görmüş olduğunuz gibi. Ve emeği geçenler var arkadaşlar. Proje yöneticisi Tugay Acar ve ekibine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz Türkçe yama için. Şimdi ileri diyelim. Şimdi yamayı nereye yükleyeceksek şu maviliğe tıklıyoruz. Dosyamızı seçeceğiz. Oyunumuz nerede yüklüyse onu bulalım. Evet, ben de şimdi Steam'de olduğu için Steam kütüphanemi açayım. Burada Battlefield 4'ü buldum. Bir kere tıkladım, seçtim bu şekilde. Tamam dedim. İleri diyorum. Evet, kurulum başlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kurulum tamamlandı. Bitire basıyoruz. Şimdi yamamız olmuş mu olmamış mı oyunumuzu açıp hep beraber görelim. Oyunumuzu açtık. Görmüş olduğunuz gibi menümüz İngilizce ama korkmanıza gerek yok. Türkçe yamamız başarılı bir şekilde uygulandı. Hemen örnek olarak gösterirsek ayarlara gelelim burada Options'a. Evet, görmüş olduğunuz gibi Türkçe yazıyor. Burada yapmanız gereken arkadaşlar, ses kısmına gelip altyazılar eğer kapalı ise bunu evet şeklinde açmayı unutmayın. Şimdi oyundan görüntülere geçebiliriz. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Müzik telife girerse ileride birkaç dakikayı kesmiş olabilirim. Haberiniz olsun.
Şu an çalan müzik.
A situation like this, it's panic. Don't talk like that, man. You scare the crap out of me. Hey, Pac, help me move this seat, man. We're still sinking. Shit. I'll get you out of here, Doug. You hear me?
How, man? The doors are stuck shut.
Shit! This wasn't how it's supposed to happen, Irish. Recker, take my gun. The fuck are you thinking, Doug?
It's yours now.
The fuck are you thinking? For the wolf to survive, it's got to chew off its own leg. Fire! Negative, don't do it!
Now, Recker, shoot out the window. That's an order!
Don't you fucking do it, Recker! Save yourselves. Get out of here. Get out of here! Fucking bullshit, man, you hear me?
Shoot out the window or you all die!
You're the man I can join.
Mouse'un sağ tıkı niye nişan almıyor ki? C ne işe yarıyor? Çömel. Kontrol.
Вперед!
What was he?
Oh.
Drop! Damn it, Recker. I almost shot you in the face. You lost your tail. <gasps>
Lan ne oluyor?
Ease up, Pac.
Şak şak her yerden çıkıyorsunuz.
Where the hell you been?
After the handoff went pear-shaped, I came straight here. They were Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah, got it.
Nice play. Shit.
Gayet güzel altyazı ya.
It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish?
I thought he was with you.
I'm breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Tombstone actual. Inbound from the north. Coming in hot. Requesting cover fire on my retreat.
Clean copy, Irish. We got you. Recker, gear up and get ready.
You got my ass?
Take position by the window. We gotta cover Irish.
Cover diyor.
There's ammo in that crate.
Lan cover alacağız. Geç şöyle. Neyle cover alıyormuşuz bilmiyorum ama.
Grab what you can and cover off on the window. Stock up and get over here.
Everyone good on ammo?
Roger.
You good, Recker?
Ne yapacağız şimdi?
Come on, where the fuck are you guys?
Get some mags, Recker.
Biraz cephane mi bulayım ha? Silah milah falan filan da bu cephane nerede? Burada sadece silah değiştiriliyor galiba.
I need backup, boys. I need it now.
Come on, man. Hurry up.
Ha, tamam, aldım.
Hold the fire.
There he is! Irish, watch out!
Oh, shit! Fuck off! Fuck off of me!
Recker! Hostiles in the windows across!
They got me pinned! More incoming. See them?
Rounds downrange!
Two more on the left.
Nice shot, Recker!
Drop them!
Görmüş olduğunuz gibi yamamız başarılı bir şekilde uygulandı arkadaşlar. Yama yapan arkadaşların eline emeğine sağlık. O zaman lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.